Maybelline, L'Oreal ve N Y X'in bir sürü yeni ürünü çıktı. Hepsini deniyoruz. L'Oreal Big Deal maskara deneyeceğiz. Fırçası şu şekilde. Maskara hiç ıslak değil. En sevdiğim. Yeni açtığım bir maskaranın çok ıslak olmasından nefret ediyorum. L'Oreal'in çıkardığı en iyi ikinci maskara diyebilirim. Birincisi tabii ki Panorama. O kirpikleri hiçbir şekilde topaklandırmadan tek tek tel tel ayırdı. Çok güzel hacimlendiriyor ve böyle çok güzel kıvırıp uzatıyor. N Y X'in yeni glossları çıktı. L'Oreal'in de yeni gloss'u çıktı. Bir de Maybelline Teddy Tint'ler var. Bunlara başka bir video çekeceğim çünkü bütün renkleri var elimde. L'Oreal'in bu glossları dudak dolgunlaştırıcı etkili. Bunun rengi müthiş. Bayağı mentol kokuyor. Rengi çok güzel. Ağdalanma yapmıyor gördüğünüz gibi. Mentolü hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Ben dudak dolgunlaştırıcı ürünleri hiç sevmiyorum. Çünkü çok rahatsız oluyorum. Ama bununki normal, o bildiğiniz işte mentollü glosslar gibi böyle dudağınızda ferah, serin bir etki var. N Y X'in bu glosslarına geçiyorum. sıfır beş numara. Bir şey diyeceğim. Bu bildiğiniz su gibi. Rengine bittim, bayıldım. Bunların gloss olduğuna beni hiç kimse ikna edemez. Bunlar parlak görünümlü ruj. Hiçbir şekilde gloss'un yanından, yakınından geçecek bir yapısı yok. sıfır iki numarası. Bu da böyle soğuk alt tonlu çok güzel bir pembe. Bu yapıda ve görünüşte bir ürün yapılmasına o kadar mutlu oldum ki şu an anlatamam size.